Hepinize selam arkadaşlar, ben Tombik Döner kanalından Tombik. Bugün sizlerle Duolingo adlı e, dil öğrenme programını e, tanıtacağım size. Bu arada bu videoyu size Galaxy S yedi Edge'de çekiyorum. otuz iki gigabayt mavi, beş bin altı yüz lira. Sonra ben biraz oynadım. Biraz dediğim bayağı bir oynadım. Gördüğünüz gibi ve puanım da altı yüz dokuz. Sorularda kaldım ve dedi ki aklıma geldi, benim altı izleyicime bir şeyler sunmam lazım dedim. Amına koduklarım, abone olun diyorum size, olmuyorsunuz. otuz abone
Whose is the dress? Whose is the dress?
Başlayalım. Whose is the dress? Şimdi bu arkadaşlar e, elbise kimin anlamına gelir? Gördüğünüz gibi doğru.
Which dog is yours?
Which dog is yours? Şimdi bu e, hangi köpek senin? Çok saçma soru ama. Hangi hangi köpek değil, hangi köpek senin?
Whose are the shoes?
Burada siz söylüyorsunuz. Ne diyorsa bakın.
Whose are the shoes?
Bunu siz söylüyorsunuz. Whose are the shoes? Gördüğünüz gibi çok iyiyim arkadaşlar. Teşekkür ederim.
Which is his dog?
Bu köpek. Hangi köpek? Hangi köpeği? Hangisi köpek? Hangisi? Hangisi onun köpeği? Ha?
My answer is no.
Benim cevabım hayır. Bu kolay, bu kolay.
Which are my skirts?
Which are my skirts?
Which are my skirts?
Are my dedim arkadaşlar. Are my dedim ve kabul etmedi.
What is the question?
Soru nedir? İnşallah. Kolay.
I do not have an answer.
Çok mu az çıkıyor sesi? I do not have an answer. Ben, benim cevabım yok mu?
What is the question?
What is the question diyor arkadaşlar. What is the question? Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir oyun.
What does she have?
Onun neyi var? Ne, neye sahip? O neye sahip?
I do not have an answer.
I do not have an answer. Answer, answer. Ama
Which animals eat sugar?
Uh, which animal eats sugar? Uh, hangi e, şeker hayvanlar yer? Hangi hayvanlar şeker yermiş arkadaşlar?
Whose are the shoes?
Whose are the shoes? Arkadaşlar bu sorunun cevabı e, ayakkabılar nerede?
Oğlum bir kötü film.
Program mı yanlış ya?
My answer is no. My answer is no. My answer is no. My answer is no. My answer is no.
Tamam. My answer is no. Nasıl ya? Evet arkadaşlar, bence yani yazımımda yanlışlık var. Yoksa okumama göre güzel bence.
Which animals eat sugar?
Which animal eats sugar? Bunun az önce cevabını söylemişti. Neydi? Hangi hayvan? Nar şeker yer. Kolay.
Whose are the shoes?
Bunun da cevabını az önce söylemişti. Ayakkabılar kim? Yok. Kiminmiş pardon.
My answer is no.
My answer is no. Bu arada evet.
Whose are the shoes?
Evet. Gördüğünüz gibi çok iyiyim arkadaşlar. Soru becerisini öğrenmişiz. Edatlar arkadaşlar. Edatlara geçtik şimdi. Edatları yapıyoruz. Edatları yapıyoruz arkadaşlar. Ay bırakamadım.
Where are you from?
Where are you from? Bunu e, çok genel bir sorudur. Turistlere sorulur ya da onlar bize sorar.
From.
From'un cevabı where are you from? Yok. Nerelisiniz? Dendan. Nereden anlamı var herhalde. Nerelisiniz dendandan.
From.
Where are you from? Ee, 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 nerelisiniz?
They are at lunch.
Onlar onlar dışarıda. Onlar dışarıda. Oldu herhalde böyle. Onlar öğle yemeğindeymiş arkadaşlar.
Where are you from? Where are you from? Where are you from? Where, where are you from?
From. Where are you from? Gördüğünüz gibi çok kolay arkadaşlar.
He walks on water.
O yürür, on açık demek. On off'tan açık dersek o açık suda yürür. O açık suda yürür. Nasıl ya? Evet.
In the sugar. In the sugar. In the sugar.
In the
Son dakika, son dakika. Son dakika, son dakika.
sugar. Evet arkadaşlar, bu arada size bir son dakika gelişmemiz var. Tarihte bugün Johann W. Goethe öldü arkadaşlar. Gerçekten çok üzücü bir olayla karşılaştınız. Bence bu iki bin on yedi yılı bize hiç uğurlu gelmedi. Goethe'nin ölümü gerçekten bizi çok etkilemiştir arkadaşlar edebiyatımızda. Hele Türk edebiyatında. Cumhuriyet döneminde aruzu bize kazandırmış insanlardandır kendisi. Ee, hatta Haz- Abdülhamit'le de bir kavga yaşamışlardır. Abdülhamit bu adam sayesinde, bu adam yüzünden vezirini kestirmiştir. Onun olayı da şöyle, teşekkür ederiz. İşte onun olayı da arkadaşlar, şimdi bu Goethe Abdülhamit'e diyorlar ki bir yazar var, ee, şey yazacak yani şey yani Goethe diye biri var, bir eser yazacak diyorlar.
He is between the man and the woman.
Sonra Abdülhamit de diyor ki e bu adam nereye yazacak diyor, kağıt yok, kalem yok diyor. Veziri çıkıyor oradan, o zaman Goethe yazsın ee deyince idam ediyorlar arkadaşlar. He is between the man and the woman.
Between.
He is arasında. Ka- o kadının, adamla kadının ara, aras, ar, arasında.
I am from Germany.
I am from I am from Germany.
Ay YouTube.
I am from Almanyalıyım. Germany varsa Almanya'dır. Evet, çok güzel.
We are at dinner.
We are at dinner. Ha, bunu söylemem gerekiyor.
We are at dinner. We are at dinner.
Bunu yuvarlayarak söylemem gerekiyor. We are at dinner. Allah Allah. Döner. We are döner.
sekiz dakikada aynı şey mi yapılır?
Allah Allah. We are döner.
We are döner.
Aman amına sunu sikin.
We are normal, we are döner.
Are you on Facebook?
Hakkımız artık öbürüne. Are you on Facebook? On.
Hadi kola.
On off'tan gelse açık. Facen açık mı? Açık mı? Evet. Facebook'ta mısın? Aynı şeye denk geliyor bence. Facen açık mı Facebook? Şekerin içinde.
Sugar in. In sugar. Çok iyiyim arkadaşlar.
We write on the books.
We write on the box. We write on the box.
İngiliz türlü.
How is
I am from Germany.
I am from Germany. Yes.
Ben Almanyalıyım.
Where are you?
Where are you?
Az önce yaptık arkadaşlar.
Almanım.
Almanyalıyım yazmış onu.
Where are you from ne ya? Where are you işte? Neredesin ama?
They are at lunch.
Vallahi Almanyalıyım yazmış.
They are at lunch. Çok iyi arkadaşlar. Bu, bu dersten sonra bitirmeyi düşünüyorum. I am at dinner.
I am at dinner.
Çok kolay.
They are at lunch.
They are at lunch. They onlar demek olsa are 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 çekimmiş.
Çekim.
Teşekkürler. Onlar dışarı yemeğin yok. Öğle yemeğindeler.
He walks on water.
Az önce bunu açık suda yüzüyor yazdık.
Akşam yemeği
Ne çıkmıştı?
Suda yürüyor.
Suda yüz, suda yürüyor yazmış çıkmıştı. Yürü.
Yürüyor, yürüyor.
Yürür çıktı ya ama bu ne çıktı?
Are you on Facebook?
Facebook'ta mısın?
Bacan açık mı? <laughs> Bacan açık mıydı ya?
Yanlış dedi ona. Where are you from?
You are between
on dakika oldu lan.
Abi ben
are from.
Where are you from?
Ben de izledim. Aynı şeyi
He walks on water.
on dakika bu ne? Eğitici video gibi oldu gerçekten.
O suda yürür.
Burayı değilsiz.
Keseceğim zaten.
Çok kötü olmuş. Şey yok.
Are you on Facebook?
Kes araya şeyler koy. Caps'leri falan koy.
Sen hala açık mısın?
Bence bitir artık. Ben gidiyorum.
Facebook. Hepinize selamlar arkadaşlar.
Başına, başın açık mı diyor. Başın açık mı diyor.
Kendinize iyi davranın.
Bak face yüz. Look üstü.
Ee, buradan e, bizi bu video çekmemizi sağlayan e, Samsung ailesine teşekkür ederiz. Efendim.
Buna abone olun ya. Tombik Döner'e abone olun ya. Tombik Döner'e abone
Evet arkadaşlar. Aa, elim bir şeyler yazıyor. Bakalım. Tombik Döner'e abone olun.
Are you on Facebook?
Are you on YouTube? Tombik Döner. Get come Tombik Döner. You uh, subscribe Tombik Döner diyorum arkadaşlar ve kendinize iyi davranın. Hepinize selamlar. Görüşmek üzere.
Kaçıyoruz.